Merhaba sevgili astroloji severler. Boğa burcu 2024 yılında neler yaşayabilir? Olasılıklar nelerdir? Nelere dikkat etmesi gerekir? Hangi alanlarda sorumluluk alacak konusunda bir canlı yayın yapmak istiyorum söz verdiğim gibi. Ve Boğa burçlarına özel olacak bu canlı yayında kısa, öz bir şekilde onları nelerin beklediğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle yükselen boğalardan başlamak istiyorum. Güneş burcu boğa olanlar için son derece şanslı bir yıl olabilir. Özellikle 26 Mayıs'a kadar Jüpiter'in Boğa burcundaki transiti egonuzu bilinçli olarak atmak istediğiniz adımlarda başarı hikayenizi güçlendirebilir, büyütebilir. Biraz daha egonuzu tamir edecek, sizi daha iyi hissettirecek, daha güzel, daha yakışıklı, daha hoş, daha başarılı hissettirecek olaylar yaşama ihtimaliniz son derece yüksek. Yükselen boğalar için de bolluk, bereket ve şans fırsatların daha yoğun olacağını söyleyebiliriz 26 Mayıs'a kadar. Ancak özellikle yükselen burcu boğa olanların 12. evlerinden ve 6. evlerinden bu yılda tutulmalar alacak olması, 25 Mart'taki ay tutulması, 8 Nisan'daki güneş tutulması, yine 2 Ekim'deki güneş tutulması hep 6. ve 12. evlerinden tutulma alacaklarına işaret ediyor. Özellikle yükseleni boğa olanlar ikinci etapta benim burcum boğa diyenler, size sorulduğunda benim burcum boğa diyenler güneş burcunuz boğa anlamına geliyor. Sağlık ve işle alakalı konularda değişimlerin kaçınılmaz olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten öncelikle sağlığınıza sizin de çok dikkat etmeniz gereken bir yıl. Siz de buradan çünkü tutulma alıyorsunuz. Başta bel ve böbrekler bölgeniz olmakla beraber idrar yolları veya işte kasıklardaki organlarınız, tam kuyruk sokumu bölgeniz, buralar normalden daha hassas olabilir. Tabii ki bu çok genel bir bilgi. Genel olarak yükselen boğa ve boğa burçlarının sağlığına dikkat etmek zorunluluğu söz konusu. Sağlığına dikkat etmekten kastımız spor yapmak, diyet yapmak, hayatınızdan zararlı alışkanlıkları çıkartmak, bağımlılıklarınızdan kurtulmak. En başta bunlardan bahsediyoruz tabii ki. Bunun dışında doğru bir yaşam biçimini benimsemeli, sağlıklı beslenmeli ve aynı zamanda size zarar veren, bağımlısı olduğunuz her şeyi vazgeçmeye yönelik hareketlerde olmalısınız. Çünkü Güney Ay düğüm buradan geçiyor ve diyor ki vazgeç, bırak, sana zarar veren şeyleri artık bırak. Bunun dışında birçok boğa kişisinin hayatında çok önemli iş değişiklikleri, iş yeri değişiklikleri olabilir. Evcil hayvanlar edinebilir ve bunlarla uğraşmaya başlayabilirsiniz. Çalışanlarınız ve birlikte çalıştığınız insanlarla alakalı zorluklar yaşayabilirsiniz. Ya da yanınıza yeni bir asistan almanız gerekebilir. Yıllardır yanınızda çalışan kişi yanınızdan ayrılabilir mesela.
Veya çok uzun yıllardır birlikte çalıştığınız insanlarla ters düşmeye başlayabilirsiniz veya onların yaşamlarındaki değişimler size yansımaya başlayabilir. İş hayatınızda çok önemli bir değişiklik olabilir. Yeni bir iş yerine geçmek de buna dahil, işi bırakmak, başka bir işe geçmek de buna dahil. Bununla beraber akrabalarınızda ya da yakınlarınızda bazılarının sağlık sorunlarında, problemlerinde onlara destek olmak durumunda kalabilirsiniz. Bu yıl genel olarak iç dünyanızda çok çalkantılı, çok atılım yapmak isteyen bir ruh halinde olacaksınız. Lütfen uyku düzeninize, beslenmenize ve sağlığınıza yıl boyunca dikkat edin sevgili boğalar. Sizi çünkü bu açılar tetiklendikçe uyaracağım. Özellikle 25 Mart'taki ay tutulması öncesi sizi uyaracağım sağlığınızla ilgili, gene bu konularla ilgili. Yine güneş tutulmasında da uyaracağım. Çünkü aynı zamanda arkanızdan dönebilecek bazı şeylere, sizden gizlenebilecek bazı durumlara da açık görünüyorsunuz. Mesela birileri size kendini olduğundan farklı tanıtabilir, yalan söyleyebilir. Bununla da sınavlar verebilirsiniz. Bu anlamda da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında sağlık ve gizli düşmanlıklar ya da sinsi oyunlar ya da kendini olduğundan farklı gösteren insanlar konusunu bir kenara bıraktıktan sonra bu yılda Satürn 11. evinizde seyahat ediyor olacak. Satürn'ün 11. evinizde seyahat etmesinin sizin için birçok şeyi var, ne derler, anlamı var. Öncelikle normalde rutin olarak yaptığınız işlerde bir değişim yaşanırken toplumda kendinizi tanıttığınız meslek her neyse bununla alakalı konulardan kalıcı bir gelir elde etme şansı bulabilirsiniz. Mesela normalde doktorsunuzdur ama müzik yapıyorsunuzdur, Ferhat Göçer gibi. O da bir boğa bu arada. Ya da ne bileyim normalde sağlık çalışanısınızdır ama aynı zamanda astrologsunuzdur. İnsanlar sizi hep bu yönünüzle tanıyordur. İşte insanların sizi daha çok tanıdığı mesleğiniz her neyse onunla alakalı kalıcı ve uzun ömürlü bir gelir elde etme şansı bulabilirsiniz. Yıllardır size bağlanmayan bir resmi maaş bu yıl bağlanabilir. Özellikle Mart ayında bununla alakalı çalışmalarınız olabilir. Haziran ayında bununla alakalı çalışmalarınız olabilir. Jüpiter'in de para evinizde özellikle 26 Mayıs'tan sonra seyahat edeceğini düşünecek olursak sizler için normalde yaptığınız işlerin dışında işler yaparak para kazanma senesi bu sene. Mesela memursunuzdur ama yaptığınız bir hobiden para kazanabilirsiniz. İletişim, sosyal medya, internet, ticaret gibi konulardan para kazanmaya başlayabilirsiniz. Hatta eğitimler vermeye başlayabilirsiniz eğer böyle bir durumunuz varsa. Yazılarınızdan, söylediklerinizden, konuştuklarınızdan, bilginizden para kazanmaya başlayabilirsiniz. Boğalar bu sene bilginin ekmeğini yiyebilirler. Konuşmalarının ve iletişim becerilerinin ekmeğini yiyebilirler. Böyle bir özelliğiniz olacak bu sene. Aynı zamanda sosyal çevrenizi bir azaltma eğiliminde olacaksınız gibi görünüyor. Bazı arkadaşlarınızla ömürlük dostluklar dediğiniz dostlukların bile bittiğine şahit olabilirsiniz. Bununla alakalı genelde para meseleleri çok gündemde olabilir. Parayla alakalı konular sebebiyle dostluklarınız bitebilir. Buna çok dikkat etmeniz lazım.
Kimseye borç verecek, borç alacak veya ödeyemeyeceğiniz borçların altına girecek bir zaman olmayacaktır. Size sözlerini tutmayan dostlarınızla aranıza büyük uçurumlar girebilir. Daha çok bu sene yol gösteren, sevgi dolu, size iyi davranan ve gerçekten manevi yönü güçlü insanlarla dostluk kurmak isteyeceksiniz bu yılda. Ve sosyal çevrenizde daha çok şefkatli, olgun, aklı başında, ruhani ve manevi yönü gelişmiş dostlarınız olmasına özen göstereceksiniz gibi görünüyor sevgili boğalar. Sosyal çevrenizde bir değişim ve bir yalnızlaşma dönemi yaşayabilir. Dostlarınızla, çok kadim dostluklarınızla ilgili sorumluluklar almanız gerekebilir. Dostlarınızın yaşamış olduğu acılarda ya da travmalarda onların yanında bulunmanız gerekebilir sevgili boğalar. Bütün yıl boyunca bu etkiyi yaşıyorsunuz. Bununla beraber Plüton Kova burcuna geçiyor. Gerçekten 6. evinizden tutulma almanız, 2. evinizdeki Jüpiter geçişi, 10. evinizdeki Plüton transitini düşündüğümüz zaman önümüzdeki yıllar içerisinde 1-1,5 yıllık süreçte gerçekten kariyerinizde çok büyük bir imaj değişimi, çok büyük bir statü değişimi, çok büyük bir iş değişimi kaçınılmaz gibi gözüküyor. Aynı zamanda aile içinde de bazı dengelerin değişmesi kaçınılmaz gözüküyor. Yıllardır uğraştığınız, didindiğiniz konular size hayırlı gelmediyse, size para kazandırmadıysa artık başka kanallara yönelip o kanallardan para kazanma ihtiyacında olacaksınız gibi görünüyor. Aklınızın, fikrinizin, bilginizin, hobilerinizin ekmeğini yiyeceksiniz gibi görünüyor sevgili boğalar. Bununla beraber fikirleriniz, kararlarınız yılın başında çok değişebilir. Kendinizi olmak istediğiniz yerde görmek için bir çaba içerisine girebilirsiniz. Ocak ayı sizin için daha çok seyahat planlarının, iletişim akışının, akraba ilişkilerinin çok güçlü olacağı bir ay gibi gözüküyor. Yer değişiklikleri, semt değişiklikleri gibi konulara odaklanabilirsiniz. İnternet, ticaret, web site, sosyal medya gibi konularda harekete geçebilirsiniz. Web site yalnız. <laughs> Web site açmak gibi yani böyle şeyler yapabilirsiniz. 20 Ocak'tan sonra 20 Şubat'a kadar daha çok odağınız kariyer planlarınız olacak. Toplumdaki görünümünüz, statünüz olacak. 25 Ocak'taki Aslan Dolunay'ıyla beraber aile içinde ev, emlak, aile veya ev alım satımı, kiralama gibi konularda harekete geçebilirsiniz. Aile içi meseleler daha önemli hale gelmeye başlayabilir. Mart ayına şöyle bir baktığımızdaysa Mart'ta daha çok aşk, dostluklar ön plana çıkacak. Bazı dostlarınızla aranızı açacak sıkıntılı ve stresli durumlar gelişebilir. Buna dikkat edin. Bazı dostlarınızla alakalı zorlayıcı deneyimler yaşayabilirsiniz. Aşk ve çocuklarla ilgili ise olumlu haberler ve gelişmeler olabilir. Çocuklarınızın yaşamında bazı değişimler yapma ihtiyacında olabilirsiniz. Hamilelik ve bebek haberleri açısından 20 Şubat'tan sonrası ve Mart ayı verimli gözüküyor sevgili boğalar.
Mart sonuyla beraber, yani 20 Mart'tan sonra özellikle birazcık sağlığınıza, psikolojinize, bedensel ve ruhsal sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Gizli düşmanlıklara, dedikodulara ve arkadan dönen oyunlara dikkat etmeniz gerekiyor. 20 Nisan'dan sonraysa gerçekten güneş tam anlamıyla sizin için doğuyor. Yılın en şanslı, hatta son 12 yılın, 13 yılın en şanslı zamanından geçiyor olacaksınız. Bolluk, bereket, aşk, sevgi, kutlamalar sizinle olacak. Yılın en şanslı zamanı sizin için. Hatta ondan sonra da şansınız asla ivme kaybetmeden ilerlemeye başlayacak. Kesinlikle sağlık sorunlarınız varsa çözüm bulduğunuz, iş sorunlarınız varsa çözüm bulduğunuz, para sıkıntılarınız varsa çözüm bulduğunuz bir yıl olacak. Sadece para kazanırken konuları iyi araştırın, geçici heveslere kapılmayın. Özellikle dostlarınızla, arkadaşlarınızla ortak iş yapacaksanız bu konuda para meselelerinin aranızı bozmaması için planlarınızı baştan prensiplerinize uygun şekilde yapmaya çalışın sevgili boğalar. 18 Eylül'deki ay tutulması da dostluk ve arkadaşlık alanınızda gerçekleşecek. Çok istediğiniz bir dileğiniz ve bir hayaliniz için insanüstü bir mücadeleye girebilirsiniz. Sorumluluk alabilirsiniz. Aslında hayat size bu sene şunu söylüyor sevgili boğalar. Gerçekten istiyorsan onu yapabilirsin. Yapmak istiyorsan sorumluluk alabilirsin. Hayallerinizi gerçekleştirmek için böyle bir mühendis gibi, bir mimar gibi sorumluluk alarak çalışarak ilerlediğiniz bir yıl olacak gibi görünüyor sizler için. Bunu da söylememde yarar var. Temmuz-Ağustos ayları, Temmuz ayında daha çok seyahat odaklı, Ağustos ayında daha çok ev, emlak, aile ve kariyer odaklı olacağınızı, Eylül'de ise arkadaşlıklar, dostluklar, kutlamalar ve çocukların yaşamına ilişkin konulara yöneleceğinizi düşünüyorum. Ekim ayında tekrar iş hayatınız ve sağlığınızla ilgili konular ön plana çıkarken Ekim sonuyla beraber arkadaşlık ilişkileriniz ve aşk ilişkileriniz harmanlanmaya başlıyor. Yine evlilik planları ve birlikteliklerle alakalı önemli gelişmeler olabilir. Mars'ın Aslan'dan Yengece bir retro yapması aile içi ilişkilerinizin ve kardeşlerle, akrabalarla alakalı konularınızın çok ön planda olacağını gösteriyor. Yani yılın sonunda aileyle alakalı çok önemli sorumluluklar almanız gerekebilir. Kardeşleriniz ve akrabalarınızın yaşamına ilişkin, onların özel hayatına ilişkin konularda da sorumluluklar almanız gerekebilir. Bu yıl sizin için şanslı mı derseniz bu yılın en şanslı burçlarından birisi kesinlikle sizsiniz. Ama bu yılda kıskananınız, fesatlananınız, arkanızdan dolananınız eksik olmayacak. Negatif enerjili, kötü enerji saçan insanlara karşı bu yılda kendinizi korumanız gerekecek. Bu yıl her konuda gerçekten çok şanslısınız. Fakat dostluklarınızla alakalı bir karmaşa olabilme ihtimali var. Bir de sağlık ve iş hayatınızdaki değişimlerin birazcık böyle Fazla radikal olma ihtimali var. Bu da sizi birazcık yorabilir ama bunun dışında gerçekten sevgili boğalar bu yılın en şanslı burçlarından birisiniz ve bu şansınız hemen gelip öylece gitmeyecek. Sadece işte aile içi ilişkiler, arkadaşlık, biraz sorumluluklar gerektiriyor. Azıcık kıskanılmak, gizli düşmanlıklarla uğraşmak yorucu gibi görünüyor. Bunun dışında gerçekten bu yılın en şanslı burçlarının başında geldiğinizi söyleyebilirim. Bu arada 2018'de burcunuza yerleşen Uranüs'ün sizi değiştirmeye devam ettiğini düşünüyorum. Hayatta neyin önemli olduğunu hayat size birazcık böyle tokatlayarak aa dedirterek öğretiyor. 2018 Mayıs'ından beri aslında. Hayatınızda 2018 Mayıs'tan sonra çok radikal, çok önemli değişimler olmaya başlamış olabilir. Bu da yetmedi. 2021 ile beraber Boğa Akrep tutulmaları sizi ilişkilerinizde bozulmalara veya zorlanmalara itti. Karakterinizde, hayatınızda, bakış açınızda birçok şey değişti. Ama en son 28 Ekim 2023'te yaşanan ay tutulması size 26 Mayıs'a kadar, 2024 26 Mayıs'a kadar müthiş şans veriyor, başarı veriyor. Bu süreçte kimler dikkat etsin? Mesela Mars'ı Boğa'da olanlar abartılı hareketler yapmamaya çalışsın. Venüs'ü Boğa'da olanlar için evlilik, nişan, nikah, kutlamalar çok yakın. Ayı Boğa'da olanlar için konfor, büyüme, gelişme, kilo alma kısmı da çok yakın. Satürn'ü Boğa'da olanların radikal kararlarla radikal değişimler yapmak isteyecekleri maddi manevi, özel ya da kariyerle alakalı konularda çok radikal sistem kurma yoluna gidecekleri bir yıl olabilir. Merkür Boğa'da olanların büyük fikirlerle, büyük çalışmalarla, sağlam adımlarla ilerleyeceği, bolluk, bereket ve başarı getiren bir yıl olabilir. Bunun dışında zaten halihazırda Uranüs'ü Boğa olanların yaşları maşallahları vardır. Onlar birazcık böyle abartılı hareketler yapmamaya dikkat etsinler. Tansiyon, beslenme gibi konularda dikkat etsinler diye söylemek istiyorum. Bunun dışında size uyaracağım başka bir şey var mı diye düşündüm. Evet, biraz sağlığınıza dikkat edeceksiniz. İş hayatınızda radikal değişimler olabilir. Asla ümidinizi yitirmeyin. Çünkü bir sayfa kapanacak iş hayatınızda. Bu arada benim bir çok yakın arkadaşım Şubat ayında 15 senedir falan çalıştığı işten ayrılacak, başka bir sektöre geçecek mesela. Böyle şeyler olabilir hayatınızda ya da emekli olabilirsiniz. Emekli olup kendi sevdiğiniz hobisel işlerinize yönelebilirsiniz. Böyle de bir gelişme olabilir sevgili boğalar. İnşallah bu söylediklerim size birazcık ışık tutmuştur. Yılınız çok güzel geçsin. Zaten bunun için öyle olmaması için hiçbir sebebiniz yok. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah sizin için giydiğim turuncuyu da beğenmişsinizdir. Normalde bu rengi düşünmüyordum ama denk geldi. Şu mavileri ve pembeleri size ithaf ediyorum. Bu da enerjinizi yükseltsin diyorum. Çok güzel bir yıl diliyorum boğa burçlarına.